Biraz sağlı gel, burada çukur var. Gel biraz daha. Dereden geçip eşyalarımızı taşıyacağız. Eyvah. İyice çektin mi el frenini?
Nasıl? Değiyor muyum ben?
Oh.
Kimse sana kalkmam. Aşkım ver.
Ee, çatal, bir tane çatal nerede?
Tam yine çatalları karıştıracağız. <laughs> Hmm, arkadaşlar sucuk Osmanköy diye bir köy Balıkesir'in oradan.
Ellerinize sağlık.
Tamam.
Yalnız çok acıkmışız ya.
Fıstık fıstık kokuyor. Acıktık tabii. Ben artık cinnet geçirecektim.
Kaç saat oldu?
Oruç tutacaktım yani. <laughs> Ne kuzum?
Hı.
Bak aç ağzına ne vereceğim ben sana.
Hadi be.
Aç kuzum sen. Aç aşkım sen. Ay kuzum ne?
Bu oldu. İçine ekmek doğrayacağız. Bir de şey yapacağız. Buna ip bağlayacağım. Ekmek doldurarak gidek.
Gidiyor. Aa, aşkım. Havalandı.
Şu odunları almaya gelsene. Taşlara basmaya çalış. Batıyor bak bura. Alabilecek misin? Daha vereyim mi? Batmasa vereceğim de çok kötü batıyor. Git git. Ben sonrasını ben getiririm. Sen suya sokmadan götürmeye denersen güzel olur.
Yeter bence.
Hadi. Kaç oyun oynayacağız? Hazır mısınız?
Bir, iki, üç. Elif, Elif, Elif. Abi çift çift hep.
Hadi. Hadi. Hadi.
Elif yarısı kaldı.
Hadi. Hadi.
Yumul.
Batır. Tut. Kafamı şey yapacağım.
Allah!
Burnumun içine girdi.
Abi
Bandırdı bildim beni bandırdı.
kirpiklerine bak.
Beni, beni ona bandı.
Su, su.
Hala komik mi tipim?
Keşke sormasaydın.
Komik mi tipim?
Mikrofonu
Tamam.
Bir, bir dakikada yaşlandım. Ezgi sana güveniyorum, intikamımızı al. Hadi üç, iki, bir. Bekle, durdur oyunu. Durdur oyunu. Bir, iki, üç. Ne yapıyorsun? Yeniden başla. Hadi başla. Mutluya bak hele. Geçmiş olsun.
ağzımdan çıkıyor. Ya ben bir dakika, bu deneme şeyiydi. Bana ne?
Tabii bu deneme deneme. Çört. Yırt yırt yırt. Çört. Evet Ezgi keşfetti ama bizim için birazcık şey oldu. Tamam.
Gel aşkım.
Ya sen yapma, ben yaparım.
Tamam gel o zaman. Yüzünü otur.
Kapatma yüzüme doğru.
Sen batır hadi. Hadi. Hadi.
Ezgi seninki benim kadar olmadı. Tabak dikkat yiyorsunuz.
Evet, bu oyunun galibi tabii ki de erkekler.
Erkekler tamam.
Tabii ki de her zaman.
Arkadaşlar alayım.
Bak bak tiplere bak, gel gel yan yana gelin. <laughs> Silme silme. iki üç.
Elif. Elif.
Bertan kardeşim hadi.
Bravo.
Devam devam devam. Olmadı olmadı olmadı.
Nasıl oldu?
Oldu ya hayır. Bertan gel aşkım. Seni çok seviyorum. Hoş.
Yavaş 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 yavaş.
Çok sevinirim. Heh, ona doğranır. Git git git.
Bekle.
Hayır, olsun.
Patates tabağımıza mı alalım?
Alabilirsiniz. Şurada patatesler.
Evet, şurada var.
Nasıl?
Hmm.
Çok iyi.
Herkesin eline sağlık, afiyet olsun.
Evet, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Patatesler de çok iyi.
Ama aşırı lezzetli.
Benim benim.
Gel.
Vereyim mi? Oradan.
Ezgi uzaktan at. Oh. Ezgi sen giydin mi?
Bırakmaz bizi.
Onda bir tarafta çocuk, bir tarafta menemen. Menemen görevini size verdik. Çünkü menemen. <laughs>
Allah razı olsun. Uykumu da açtım bu arada, sağ ol. Küp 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 küp. Doğranmış domateslerimizi tabağa almışlar. Bakayım güzel doğramış mısın?
Bak bakalım. İyi mi?
Bir dahakine daha iyi olabilir. Eline sağlık. <laughs> Bakalım kaynamış mı? Kavur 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 kavurduktan beri.
Ben de bazlamayı çektim mi yoğurt.
Hangini koyayım?
Ortasına.
Abi nasıl? Nasıl alacağız?
Geri geri gitsin. Gel dayı kahvaltı edelim de masasına.
Sabah alaydık bari ya. Hiç sabah aklımıza gelmedi. Bir de masanın da oradan geçecek galiba.
Bizi ıslatmadı şimdi. Dayım vallahi iyi tutturamayabiliyor. Şu halimizi de çek, gariban halimizi. <laughs> O kadar uğraştır, tam oturacağız. Traktör geldi ya.
Menemen elime kaldı. Suyu da bulandırdı.
Neyi nereye koyacağımızı şaşırdık ya. <laughs> Hem arabayı hem masaları. Dayı bizi mahvettin dayı. Aşkım bayağı derin gibi duruyor yalnız ha. Balıkların durumuna bakmaya geldik.
Su çok bulanıyor, göremiyorum ki.
Ekmekler görünüyor sanki bak. Sağ çaprazında hafif. Mikrofonu sokma suya. Dikkat et.
Çok derinde ya.
Hala içindeler. Yo, açılmamış ki. Aşkım bayağı girdin ha.
Ayağım çamura saplandı. Daha büyük balıklar girmiş bak. Oha, bayağı büyük girmiş.
Ver.
Bura çok derin ya. Allah! <laughs>
Allah! Girdi.
Çok derin. Bayağı bir tanesi çok büyük.
Aşkım. Allah, bu ne?
Cinsini bilenler bir yazsın ya.
<laughs>
Allah gitti.
Senin atmana gerek kalmadı. Özgürlüğüne kavuştu.
Kavuşturuyoruz bunları. Hadi. Baksana.